Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yoğun istek üzerine tam kıvamında bol acılı lokanta usulü cevizli çiğ köfte tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Evet, bismillah deyip cevizli çiğ köfte için öncelikle 3 adet orta boy patatesi doğrayıp uygun bir tencerenin içerisine aldım ve içerisine bir çay kaşığı tuz ve patateslerin üzerine geçecek kadar su ekliyorum ve ocağın üzerine alıp yumuşayana kadar pişiriyorum. Yumuşayan patateslerin hiç suyunu süzmeden pürüzsüz bir kıvam alana kadar eziyorum. Benim kullandığım patatesler dediğim gibi orta boy olduğu için 3 adet kullandım. Eğer sizin kullandığınız patatesler büyük ise 2 adet de kullanabilirsiniz. Çiğ köfteyi yoğurmak için tırnaklı leğenin içerisine 2 su bardağı köftelik esmer bulgur ekliyorum. Eğer sizin bu şekilde tırnaklı leğeniniz yok ise geniş bir kabın içerisinde de köftenizi yoğurabilirsiniz. Köftelik bulgurun üzerine daha sıcak sıcakken ezdiğim patatesleri ekleyip güzel bir şekilde karıştırıyorum. Her bir su bardağı köftelik bulgur için sizler de dediğim gibi bir adet büyük boy patates kullanabilirsiniz. Köftelik bulgurun içerisine dediğim gibi ezilmiş patatesleri ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıp üzerini örtüp 5 dakika dinlendiriyorum. 5 dakika dinlendirdikten sonra malzemelerimi hazırladım. Artık çiğ köftemi yoğurmaya başlıyorum. Uygun bir kasenin içerisine bir çay bardağı dolusu tatlı pul biber ekledim ve daha sonra içerisine bir çay bardağı dolusu isot ekliyorum ve üzerine bir su bardağı normal içme suyu ekleyip karıştırıyorum. Benim kullandığım isot çok acı olduğu için bir çay bardağı dediğim gibi tatlı pul biber kullandım. Eğer ki sizler çiğ köftede acı oranını seviyorsanız bir çay bardağı acı pul biber de kullanabilirsiniz. Leğenin bir tarafına orta boy ince ince kıydığım bir adet kuru soğan ve ince ince kıydığım 4 diş sarımsağı ekledim. Sarımsağın hemen ardından bir yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde domates biber salçası karışımı ekledim. Salçanın hemen ardından baharatlarını ekliyorum ve baharatları da ekledikten sonra yarım limonun kabuklarını soymadan ama limonu eklemeden önce mutlaka çekirdeklerini ayıklayalım. Ben çiğ köfte yaparken limonun kabuklarını soymadan ekliyorum. Gerçekten limon kabuğu çiğ köftemize ayrı bir lezzet veriyor ve kesinlikle tadında acılık vermiyor. Ama tabii ki de eklemek istemeyenler limonun kabuğunu soyup da ekleyebilirsiniz. Çiğ köfteyi yoğurmaya başlamadan önce eklediğim soğanlı salçayı şöyle elimle biraz yoğurdum, örseledim ve daha sonra bütün malzemeleri karıştırıp yoğuruyorum. Çok değil, yaklaşık 20 ya da 30 saniye kadar yoğurduktan sonra limonun aroması çiğ köftenin içerisinde tamamen geçmiştir ve artık kabuklarını çıkartıyorum.
Limonun kabuklarını çıkardıktan sonra ısladığım biberli sudan azar azar ilave edip çok değil yaklaşık 2 ya da 3 dakika kadar çiğ köftemi yoğuruyorum. Daha önceden kanalımda paylaştım ve deneyenlerden tam not alan birçok çiğ köfte tarifi var. Ve ayrıca kanalımda Gaziantep'imizin meşhur yağlı çiğ köfte tarifi de var. Bu videonun altına linklerini ekleyeceğim. İsterseniz o tariflerimi de izleyebilirsiniz. Biberleri ısladığım suyu dediğim gibi azar azar ekleyip köfteyi yaklaşık 2 ya da 3 dakika yoğurduktan sonra içerisine bir su bardağı çekilmiş ceviz ekliyorum. Ve cevizi de ekledikten sonra kesinlikle yoğurmuyorum, sadece karıştırıyorum. Eklediğim ceviz tamamen çiğ köftenin içerisinde kaybolduktan sonra içerisine yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve zeytinyağını da ekleyip yağ kaybolana kadar karıştırdıktan sonra içerisine yarım çay bardağı nar ekşisi ekliyorum. İnanın abartısız söylüyorum. Bu verdiğim çiğ köfte tarifi elle yoğrulabilecek en pratik ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Burgul ve dediğim gibi patatesi ısladıktan sonra 5 dakika içerisinde çiğ köfteniz hazır. Zeytinyağının ardından dediğim gibi bir çay bardağı nar ekşisi ekliyorum ve daha sonra yoğurmuyorum, sadece karıştırıyorum ve leğenin bir tarafına düzelttikten sonra 5 dakika yeşilliklerimi hazırlayana kadar dinlendiriyorum. Eğer isterseniz bu çiğ köfteyi fazla fazla yapıp dondurucuya kaldırabilirsiniz ve daha sonra çıkartıp buzu çözüldükten sonra isterseniz sıkımlara bölün, isterseniz de bu şekilde hiç sıkımlara bölmeden afiyetle tüketebilirsiniz. 5 dakika dinlendirdikten sonra artık çiğ köftemi sıkımlara bölüyorum. Siz izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bütün bildirim zillerinizi açmayı ve videomu eğer tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Lokum gibi kıvamıyla lokanta usulü cevizli çiğ köftemiz bu şekilde servise hazır. Umarım sizler de bu çok pratik tarifi dener ve beğenirsiniz.
Videomu sonlandırmadan önce beni hangi şehirden izlediğinizi, takip ettiğinizi ve benden hangi tarifi yapmamı istediğinizi yorumlarda yazarsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.